Hoş geldiniz. Evet, herkese merhaba ve hoş geldiniz. Süper bir tarifi sizin için hazırladım. Chocolate chip cookies. Yani çikolatalı kurabiye. Evet, ama biliyorsunuz ki bu normalde çikolatalı kurabiyeden küçük farkı var. Aslında tam küçük değil, bayağı büyük bir farkı var yani. Ben size için muhteşem bir tarifi bulundum. Göreceksiniz ki en çok kolay ama en önemli tabii ki de konu inanılmaz lezzetli. İşte mutfakta lezzetli nerede? Lezzetli şey burada. O zaman başlıyoruz. Yapılışta ben burada makine kullanıyorum. Ama makine olmayanlar için korkmasınlar çünkü elde çok rahat yapabiliyorsunuz. Tabii ki de elde değil, onu mutlaka bir tane böyle bir mikser doğru mu?
Mikser.
Mikser, ne bileyim, çırpıcı, mikser, mikser doğru mu? Mikser ihtiyacı var yani.
Mikser.
Yapılış, şekerden başlıyoruz. İki tane farklı şeker kullanıyoruz. Beyaz ve esmer. Esmer kullanmak sebebi şey içinde. Hem biraz da rengi ama en önemli şey lezzeti. Çünkü biliyorsunuz ki esmer şeker aslında normal şeker gibi, hiçbir fark yok yani. Farklı sadece bir de nota var. Zaten bu rengi bu maddeden geliyor. O içinde notalarda daha güzel, yani daha özel. Şeker neyle çırpacağız? Tabii ki de tereyağı. İçinde koyuyorum. Bizim burada amacından tabii ki de tereyağı çırpmak değil. Şekerle birleştirmek yani, tamam mı? O içinde güzel, homojen bir hamur olacak yani. Sıradan yumurta. Yumurtalar iki tane tam yumurta, üç tane yumurta sarısı olacak. Evet. Ve bu operasyonu tek tek yapacağız. Yani tek yumurta, tek yumurta. Şimdi ben çabuk acele var mı hepsi koyayım mı? Olmaz. İlk yumurta koyuyoruz ve onu birleştirmek için izin vereceğiz. Ne zaman tam almış olunur? Basit. Göreceksiniz ki hamur artık ıslak olmuyor. Islak olmayınca demek ki yumurta iyice içeri girdi. O için de ikinci yumurta ekleyebilirsiniz. O efsane. Bir baksana içinde bak.
Evet. Yumurta sarısı ve yumurta akı ayırıyoruz. Türkçe geliştirin. İyi. <laughs> Yumurta sarısından başlıyoruz. 3 tane olacak. 1, 2, biraz da duralım. Acele ettim. Ve 3. Bir dakika, 3 olmadı. Tekrar koymadı. Ve 3. Okey. Süper. Yumurta bitti. Şimdi sırada kim var? Tozları. Un, nişasta ve karbonat. Özellikle burada en önemli malzemelerden nişasta. Ben burada mısır nişastası kullanıyorum. Bu nişastası özellikle hamur tutmak için de çok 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 büyük yardım olacak. İsterseniz aynı tarifi nişastasız denerseniz göreceksiniz ki sizin bisküvileri, sizin cookie'leri ayrılacaklar. Buradaki içindeki hamuru biraz ıslak, hiç korkmayın, doğrudur. Şimdi zaten sertleştireceğiz. Teşekkürler. Öncelikle buradaki unları karıştırıyoruz. İçinde atalım. Yavaş yavaş. Normalde bu 3'ü bölün, öyle 3 bölün, öyle göre kullanın yani. Toz miktarları 3'ü bölünerek eklenilir. Muazzam. Şimdi de kokusu efsane. Gerçekten 10 numara 5 yıldız. Oo, gerçekten. Bu hamur mesela Amerika'da çiğ bile yenirler yani. O kadar lezzetli yani. Ben tercih etmiyorum ama.
Okey, bu neredeyse bitmek üzere. Sırada kim var? Sırada heyecanlı malzemeler var. Okey. Burada şu anda yavaş yavaş heyecanlı malzemeler gelsin. Çikolata, okey. Zaten chip cookie, chip chocolate cookie çikolatadan geliyor. O çünkü bu tarz çikolata kullanılır. Sütlü, beyazı, bitter, aromalı. Siz hangi severseniz içinde koyabiliyorsunuz. Ben burada aşağıdaki karışımı bir miktar verdim. Önemli ki miktardan çıkmayın ama. Çünkü bu tarz kurabiye bol bol çikolatalı olması gerekir. Sonra tabii ki de ben seviyorum ceviz. Ceviz tozları ama içinde koymayın. Hiç yakışmaz. Taneler ve tabii ki de Giresun olarak fındık. Ne kadar sürdü? 5 dakika sürdü. Makine varsa tabii ki de, ama çırpıcı ile gerçekten yani el mikseri bile inanılmaz hızlı oluyor. O için bu konuyla benim böyle bir makine yok, böyle bir hamur yapmak bu çok uzun süre, hiç alakası yok. Çok çabuk olacak. Korkmayın. Evet. Şimdi elinde ne var? Dondurma kaşığı. Niye? Çünkü ölçü için. Daha kolay olacak ama tabii ki de evde sizde böyle bir dondurma kaşığı yoksa hiçbir problem yok. Normal kaşık da kullanabiliyorsunuz. Şimdi ne kadar büyük olması gereken, bu aslında başarılı bir chip cookie yapmak için de önemli bir konu. Normalde benim tavsiye, sizin tavsiye vermek istediği tavsiye, teşekkür ederim tepsi için. Bu tepsi fırın. Fırın sıcak zaten. 180 derece. 80 gram. 70-80 gram arasında. Ki neredeyse böyle bir top olacak. Ben göstereyim size. Böyle bir top olacak. Böyle top. Bu neredeyse 70-80 gram. Bakın. Budur. Daha büyük yapabiliyorsunuz. Tabii ki de daha büyük yaparsanız pişirme süresi daha fazlası olacak. Daha küçük yapabiliyorsunuz. Pişirme süresi daha kısa ama çok tavsiye etmiyorum. Çünkü chip cookie neredeyse böyle bir güzel dışarıda gevrek olması gerekir. İçinde hafifçe yumuşak kalması gerekir. Siz de gramajda düşürürseniz ne oluyor? Dışarıda yine tabii ki de çıtır oluyor ama içinde de çok çıtır oluyor. O zaman daha biscotti tarzı gibi olacak. Böyle yapınca da orijinallı tam chip cookie olacak yani. Ben bu arada şu anda burada yapıyorum.
Siz de şey yani dondurma kaşık kullandığı için gördünüz ki çok şey dümdüz topları çıkıyor. Ama bunu mecburiyet değil yani çünkü çökecek zaten fırında. Birçok tarifte görüyorum ki üstünde basıyorlar hamurları böyle. Bastırabiliyorsunuz. Hiçbir problem değil. Böyle yapınca ben de biraz daha fazla kalın seviyorum. O için böyle daha kalın olacak. Bu sizin zevke göre. Arasında tabii ki de boşluk bırakması gerekir. Çünkü dediği gibi çöküyor ve açılıyor. Efsane. İşte budur. Chip cookie. Fırın 180 derece. Evet, chip cookie. Burada görüyorum. Çok güzel görünüyor. Hatta burada görüyorum bak. Efsane görünüyor gerçekten. Şimdi fırın sıcak 180 derece. Eğer siz de benim dediğim gramaj yaparsanız 70-80 gramı topları 12, 13, 12, 13, evet 12, 13 dakika arasında. Hemen veriyorum. Hadi görüşürüz. Evet, hazır. Şimdi çıkarıyoruz. Bakın ne kadar güzel. İşte budur. İşte budur. Budur. Şimdi ne yapacağız? Yiyeceğiz mi? Hayır. Bekliyoruz. Tabii ki de. Çünkü ben şu anda elini alırsam parçalanır ve asla parçalanmak istemiyoruz. O için soğutması gerekir. Ne kadar soğutur? Ne bileyim abi bakın. <laughs> 10 dakika ortalama. Ben bunu çıkarıyorum. Soğutacağım. Sonra yiyeceğim. İşte chocolate chip cookie. Çok kolay. Değil mi? Ve çok tarif var çünkü ben onu araştırdım biraz yani size daha doğru bir tarifi vermek istedim. Gördüğünüz gibi bunu yanlış yapmak ihtimali sıfır. Hatta bu tarifi özel bir şey var. İsterseniz tereyağı, o da sıcak. İsterseniz soğuk, isterseniz eritilmiş. Her türlü bu kurabiye olacak. Hatta tavsiye edip deneyin. Çünkü tereyağı kıvamı değişince kurabiye ufak tefek değişiklik oluyor. Belki daha sevebiliyorsunuz. İçindeki tam size göre hiç çikolata bile olmayabilir yani. Biraz da tarçını da ekleyebiliyorsunuz. Yani bundan sonra gerçekten fantazi kullanın yani yapmak için. Ama bundan sonra cookie tarif burada. İnanılmaz. İşte bunu denir ki the ultimate şey cookie tarifi, son cookie, son şey kurabiye tarifi burada. Fantastik. Abone olun. Sağ ol.